Merhabalar, İrem Aslı Greenfield ismim. Size biraz yoga geçmişimden ve neler yaptığımdan bahsetmek istiyorum. BirOne platformunda yeni bir seri başlattık. Neden böyle bir seri hazırladım? Yolculuğum nasıl gelişti? Yoga benim için ne demek? Öncelikli olarak yogaya 18-19 yaşlarımda New York'a yerleştiğim zaman başladım. Orada olmak bir şanstı tabii ki ve genç yaşlarda başladığım için benim için yoga o zamanlar daha çok fiziksel aktivite gibiydi diyebiliriz. Uzun yıllar hızlı dersler, vinyasalar, aştangalar, hatta bir dönem hot yoga dediğimiz sıcak yoga bile çalıştım. Zaten hızlı bir hayatımız vardı. Okul, iş, arkadaşlar, dışarı çıkmak. O zamanki yogam da gayet hızlıydı. Ve o zaman o benim işime yaradı. Gayet keyif aldım, gayet eğlendim. Bedenimi böyle güçlü ve canlı kullanmaktan gerçekten keyif aldım. Bir dönem yoga benim için sadece böyle fiziksel bir aktivite olarak devam ettikten sonra ilk eğitmenlik eğitimimi aldığım Sivananda okullarının merkeziyle tanıştım. Ve orada derslere gitmeye başladığım zaman aslında başka şeylerin de olduğunu keşfettim. Meditasyon gibi, mantra söylemek gibi, chanting gibi, beraber çalışarak, beraber yemekler pişirerek sohbet etmek gibi daha felsefesinin içine girmeye başladıktan sonra çok daha fazla keyif almaya başladım. Ve ilk eğitmenlik eğitimimi Sivananda okullarının New York'taki aşramında 2006 yılında aşram ortamında bir ay süreli aşramda kalarak, merkezde kalarak aldım. Aslında eğitmen olmayı düşünmüyordum. Kendi pratiğim için, kendi tecrübem için, iyice arınmak için, o aşram ortamını hissetmek için gittim. Ve fakat şehre döner dönmez bir arkadaşımın vasıtasıyla hemen akabinde eğitmenlik yapmaya başladım. Ve ilk yoga eğitmenlik görevim bir hastanede oldu. Montefiore Hastanesi'nde tedavisi olmayan bir hastalık sürecinden geçen genç insanlara diyelim, yoga ve meditasyon öğretmeye başladım. Benim için çok <laughs> zorlayıcı bir başlangıç oldu. Hem hastane ortamında olmak, hem gerçekten tedavisi olmayan hastalıkla uğraşan o genç çocuklarla bir arada olmak beni çok etkiledi. Ve bu benim tamamen yoga yolumu da şekillendirmiş oldu. Yoga benim için gerçekten şifanın, sıhhatin, sağlıklı bedenin, sağlıklı zihnin bir başlangıcı ve bu yolun temelini oluşturmuş oldu.
Bu hastanedeki yoga dersleriyle başlamakla beraber pek çok başka stüdyoda, başka merkezlerde yoga dersleri öğretmeye başladım. Bir 2-3 sene sonra sanırım kendim bir sakatlık geçirdim ve bu sakatlığı geçirdikten sonra yaklaşık bir sene kadar kolumu kullanamayacağım bir kaza geçirdim. Ve o süreçte de aslında hiç asana çalışamayacak bir pozisyona geldi bedenim. Çünkü kolum askıdaydı sürekli olarak ve normalde her zaman gittiğim pek çok stüdyoda artık öğrenci olarak ders alamamakla beraber öğretmen olarak da ben nasıl bu dersleri öğreteceğim diye <laughs> bayağı bir düşünür oldum. Ve gene bir arkadaşım sayesinde Kundalini Yoga ile tanıştım. Bana arkadaşım dedi ki bir yoga stili var, eminim ki seni stüdyoya kabul edecekler, gel seni bir götüreyim dedi ve beni elimden tuttu. Ertesi gün gene hala New York'ta yaşıyorduk. Küçük bir Kundalini Yoga stüdyosuna götürdü. Benim kolum askıda. Dedim ki biliyorum beni bu şekilde kabul etmeniz çok zor. Onlar da dediler ki hayır, yapabildiğinin en iyisini yap. Ve bir şekilde beni derse dahil ettiler. Öğretmen inanılmaz derecede bana yardımcı oldu. Ve hayatımda o zaman ilk defa Ramadasa şifa mantrasıyla tanışmış oldum. Hala dün gibi hatırlıyorum, üzerinden yıllar yıllar geçmiş olsa da bu anıyı. Ve böylece Kundalini Yoga ile tanışma hikayem başladı. Ben normalde Hatha Yoga eğitimi alarak gelmiş olsam da Kundalini Yoga bir şekilde hayatıma girmiş oldu. Ve ondan sonra da Kundalini Yoga ve meditasyonları çalışmaya, daha derinden meditasyonla ve mantraların şifasıyla ilgilenmeye devam ettim. Türkiye'ye döndükten sonra da 2010 yılında burada Türkiye'de ilk defa gerçekleştirilen Kundalini Research Institute'ye ait olan Kundalini Yoga eğitmenlik eğitimine katılarak 2010 yılında Kundalini Yoga ve meditasyonları uzmanı da olmayı başardım. Hem Hatha Yoga hem Kundalini Yoga öğretiyorum ama son yıllarda daha çok Kundalini Yoga ve meditasyonları öğretiyorum. Çünkü gerçekten şifasına çok güvendiğim bir teknik. Mantraları çok seviyorum. Öğrencilerimle beraber çemberlerde beraber mantraları söylemek, mantralarla şifa çemberleri kurmak ve onların hayatına dokunmak beni gerçekten çok mutlu ve tatmin ediyor. Tüm bu yaşamış olduğum tecrübelerden dolayı yoga benim için tamamen şifanın, dönüşümün yolu. Derslerimde öğrencilerime bunları aktarabilmek, bu tecrübeleri aktarabilmek benim için çok kıymetli. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. BirOne'da da sizinle çok keyifli, neşe dolu, sağlığımıza, şifamıza kavuşacağımız güzel dersler yapacağız. Umarım sizlerle matlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.